Görüyor musun? Yıllar geçmiş.
Ya şuraya bak ya.
Bakın arkadaşlar. Üstünü nasıl sarmış. Otlar, şeyler zamanında kökler.
Ya işte o da o, o da artık toprak olmuş ya.
Şuna bakın, bakın, bak. Bakın, bakın. Zirve adamı gene yaptı bugün, he başka.
Yani.
Şunun güzelliğine bak. Dedim mi şu bugün şu tarihi şöyle bir güzel bir temizleyelim. Güzel bir önemli sinyaldi. He?
Çok güzeldi ya.
Bakın.
Oo.
Bak. Dolu. Dedi. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Bugün gene bir bomba bir videoda beraberiz. Bu parti iki devam ediyor arkadaşlar. Şimdi alan tarama kullanın zirve adamı demiştiniz videoda. Sizin için gene tekrar bir alan tarama videosu yapıyorum. Sadece çıbıklarını aldım. Makineyi de göster başkan orada. Makinemiz orada. Ben çünkü bu işin tam piri olduğumuz için cihazı takmadım şimdilik, tamam mı? Size göstermek için daha önce keşif yaptık. Tamam başkan, bana dönebilirsin. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Biyonik A T yedi bin'le bakıyorum. Şöyle bıraktık. Ne oldu? Kafa sallamaya başladı. Bakın arkadaşlar nasıl sallıyor. Çok hafif. Yavaş yavaş hareket edeceksiniz bunda bak. Yavaş yavaş geldik. Hafif şey dolgu, şey boşluğu dolgusu bu. Zamanında burası oynanmış. Bak hafif açıyor. Geliyorum. Bakın. Geliyorum. Tak. Burada değerli var. Altı da göster başka. Gördünüz mü? Alttan aşağısı zamanında parti iki. Geriden al. Geriden biraz. Toprağını da al. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi yukarı çıkabilirsin bana. Buradan bakın çubukları takip edin arkadaşlar. Burada. Şuradan çıktım. Ne oldu? Şey boşluğuna geldi. Bakın. Gördünüz mü? Bu dolgu toprak boşluğu. Tam açmıyor yani. Bak farkında mısınız? Açmıyor. Bir daha sıfırlayalım. Bakın. Şöyle yaptık. Bakın kafa sallamaya başladı. Bir iki saniye duracaksınız böyle. Sallıyor bakın, yön arıyor. Şimdi senin hareket, biri durdu, öteki sallanıyor. Hareket etmeni istiyor senin. Hareket ettim. Bakın çok yavaş hareket edeceksiniz burada. Bakın. Hafif şey boşluk. Toprak dol boşluğu. Geliyorum. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Altta bir değerli metalın olduğunu bize verdi. Şöyle geçelim. Bakın. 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 Şöyle geç çıktım. Ne oldu? Normal şeye döndü. Devam. Arkadaşlar Burada bir değerli malzememiz var. Bu değerli malzemeyi şu anda şöyle burayı koyalım başkan. Yine. Sen böyle, sen buradan çekeceksin. Burayı göster. Şöyle demek istiyorum yani. Bakın. Burası kazılmamış bir yer arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu şekil görüyor musunuz? Bak kazılmamış yer. Neredeydi değerlimiz? Şurada mıydı?
Şurada tam. Tam şurada başkan.
Şurada değil mi? Tam o yok. Şu yoncanın altı üstü.
Tam burası. Şura, şura.
Aha orası. Ha. Şimdi buradan sen tutuyorsun başkan. Böyle orayı. Şimdi ben burayı bir başlayayım bakalım. Allah bismillah bakalım. Bak başka.
Hmm, kemik.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Kemik tamam. Bak. Kemik. Geldin mi orayı?
Ha, biraz daha var. Hah, yavaş başkan orada. Tam orada.
Aha.
Bak yine.
Küp çıktı bak. Aa ne var burada bak ne çıktı. Durun şimdi. Yaklaş şöyle. Bakın. Bakın. Yarısını kazma parçalamış. Küp görüyor musun? Buna sinyal veremez herhalde.
Eledik ya başkan.
He. Bir daha bakayım alan taramayla. Tut.
Dibe kadar geldi. Burada diyor.
Tam tam üstündesin başkan.
Tam burada değil mi? Bak çıkıyorum.
Tam tam
Görüyor musun?
gel başkan. Gel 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 gel. Gel biraz daha. Heh, tam sol ayağını attığın üstü.
Tam burada diyor.
Tam sol ayağın üstü başkan.
Çıkıyorum. Açtı.
Sol ayağın tam üstüydü başkan.
Şimdi başka. Burayı tut. Ben burayı gösterebilirsin.
Başkan tam sol ayağın attığın var oraydı.
Şu yeşillik.
Tam ha, aynen tam orası.
O zaman yaklaştık.
Heh.
Dur bak şimdi. Aha.
Oo, kemik çıktı benim. Yaklaştım başkan. Dikkat, o dikkatli ol oralarda.
He? He?
O aradaydı.
Bu arada.
Hı.
Alan tarama burayı veriyor.
Tam tam oraydı başkan. İstersen kürekle falan bak.
Bakacağım başkan, dedektör tutacağım bir daha oraya.
Dedektör tut. Başkan ne oldu buraya kepçe gibi açtın ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak kepçe gibi açtın ya.
Aha. Alan tarama iyi aldı ama.
Alan tarama tam tam nokta. Baksana.
Arkadaşlar bu yeni K T yedi bin soruyorsunuz ya, cevap veremiyorum bazı size ya. Değil mi?
Yani yoğun oluyoruz.
Hani bakalım.
Bak tam ora.
Bakın.
Orada yok bak.
Şurada. Metal. Bakın arkadaşlar çektim. Görüyorsunuz. Şimdi orayı çek. Bak. Bak. Burada yok. Burada. Şurada. Yok.
Tam or oraya aç bakayım.
Şurayı açacağım.
Tam orada.
Çok güzel.
Tam tam sol ayağın koydun tam orası işte.
Arkadaşlar. Nokta atışı ben derim buna. He?
Yani.
Ne diyorsun sen?
Şimdi yavaş yavaş güzel ötüyor.
Çok heyecanlandım.
Yavaş yavaş. Yavaş iyice.
Bakın. Bakın. Dur bakalım. Durun. Aha. Ne çıktı?
Hmm.
Kemik.
Oo, başkan.
Küp. Değil mi?
Küp küp.
Bunu bir inceleyelim. Şu, aha aha. Ne çıktı?
Oo. Oo.
Bak bak. Bakın. Arkadaşlar. Şuna bakın, şuna bakın. Sarı gelin. He?
Oo, başkan.
Nasıl?
Başkan yine bombayı patlattın haydi.
Şuraya bakın güzelliğine. Aha.
Aha.
Al sana hediye.
Bana önemli değil. Ben şuna bak.
Şuna bak. Güzelliğe bak. Sarı gelinin güzelliğine bak. Görüyor musun? Yıllar geçmiş.
Ya şuraya bak ya.
Bakın arkadaşlar. Üstünü nasıl sarmış. Otlar, şeyler zamanında kökler.
Ya işte o da o, o da artık toprak olmuş ya.
Şuna bakın, bakın, bak. Bakın, bakın. Zirve adamı gene yaptı bugüne başka.
Yani.
Şunun güzelliğine bak. Dedim mi şu bugün şu tarihi şöyle bir güzel bir temizleyelim. Güzel bir önemli sinyaldi. He?
Çok güzeldi ya.
Bakın. Şöyle bakın. Çok önemli sinyal arkadaşlar. Bir göster bakayım. Uzaktan biraz. Vallahi var ya. He?
Başkan. Nasıl yapmış, nasıl zamanda kalmış ya.
He?
Nasıl kalmış zaman? Oo.
Bak. Dolu. Dedektör de doğru atmış. Alan tarama da doğru atmış.
Alan taramadı. Her yer aynı.
Düşmüyor da başka.
Artık
Küçük bir şey ama başka. Gördün mü? Bak.
küçük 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 ama ne güzel ya. Şuna bak ya.
Müjdeye benziyor bu.
Oo başkan.
He?
Ne olmuş ya?
Şuna bak.
Artık toprak olmuş bunu. Bilemezsin ki. Toprak olmuş toprak.
Kazma kullanmayalım. Belki içinde bir şey varsa. He?
Tamam yani.
Şuna bak. Aa! Görüyor musun?
Oo başkan.
Ne çıktı bak. Gördün mü?
Şunun güzelliğine bak. Şunu. Şuna bak. Şu yakut mu? Neydi bunun adı ya? Mercan mıydı?
Mercan mercan.
Zümrüt, zümrüt.
Evet mi?
Tabii ya, zümrüt bak. Bak.
Nasıl parlıyor başkan ya.
Bak zümrüt.
Oo.
Şunlar da farklı. Bak şu taşlar. Şu farklı bir figür bak. Bak.
Oo başkan.
Dur. Bu neymiş böyle? Dur.
Allah başkan bildi.
Vallahi şu şey zümrütü görünce şunlar, şu taşlara bak, şunlara bak, şu taş.
Ya ha. Al.
Sen ne diyorsun? Şu nasıl?
Aha. Başkan.
Oo, ekiz. Bunlar ne böyle başkan?
İkiz ikiz. Oha.
Bu ne ya?
Hadi başkan, hadi hayırlı olsun hadi.
Ha,
Oo başkan. Hadi hayırlı olsun hadi.
şuna bak.
Oha.
Şunlar. Hı. Oo, bu ne?
Oha.
Değişik bir şeyler çıktı burada. Allah Allah. Bunlar ne böyle başkan ya?
Vallahi başkan bilmiyorum, benim iyice kafam karıştı. Her şey her gün farklı.
Harita mı şu ne?
Her gün farklı bir şey çıkıyor ya.
Oo, şuna bak.
Aa, bak o da ondan başkan.
Sergile şunları. Ben şu çok güzel. Kim ne derse desin. He? Şu.
Yani.
He?
Aynen.
Bakın arkadaşlar bakın. Şöyle biraz temizleyeyim. Şu. Tarihini görün biraz. Bakın. Gördünüz mü? Şu çok eski. Değil mi başkan?
Evet çok eski ya.
Burayı tutmam başkan. Var mı bunun devamı? Ne? Burada ne? Dur hele. Ha, bak küp parçasını bile küp parçası şeyi aldatabiliyor toprağın içinde.
Evet.
Şey yapıyor. Yok.
Yok başkan vuruyor, vuruyor, parazit yapıyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım başka. En mantıklısı.
He.
Hadi gelsin bunu kandırsın. Hadi. Niye?
He.
Bak. Gördün mü?
Yani.
Yok. Arkadaşlar. Alan taramayla nokta atışı yaptım. Gördüğünüz çıkanlar muhteşem.
Çok güzel.
Çıkan yer şuradan çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem. Burada içeri giden arka taraf mıydı? Şu arka taraf. Şu arka tarafta bu oda var değil mi?
Başkan zaten bak boşluk var bak.
Şu ama karşı yamaçta. Bak.
Şu, şu taşları getir.
Örmeyi görüyor musunuz? Örmenin olduğu yerde.
Ama
Şimdi burası çok önemli noktaydı. Dediğimiz gibi bunları da gördünüz. Ee, bu tür videoların gelmelerini istiyorlarsa ne yapacaklar başka?
like yapmayı unutmayın.